Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her an. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her
Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım ah. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye.
Günaydın arkadaşlar. Perşembe günden hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bulut uyurken dedim kendime bir kahve yapayım. Tam kahvemin suyunu koydum. Bulutçum uyandı. O şimdi balkonda, benim yanımda yani. Yerde arabalarıyla oynarken ben de dedim hem kahvemi içeyim hem size bir selam vereyim. Bugün inanılmaz sıcak, hatta bunaltıcı bir hava var. Ee, zaten e, meteorolojide de öyle söylemişlerdi, on on beş derece artacak sıcaklıklar diye. Gerçekten tam olarak o şekilde, dışarıda hiç kimse yok. Bakar mısınız? O kadar sıcak ki. Saat burada on bir, on bir on iki arası şu anda saat. E, Adaş'ı sabah okula gönderdikten sonra Bulut'la kahvaltımızı yaptık. Birazcık oturduk, vakit geçirdik derken işte Bulut'u uyuttum. Sonra ben birazcık televizyona bakanım, Instagram bakanım falan öyle vakit geçirdim. Evde iş yapmıyorum. Bulut uyurken ben oturuyorum genelde. Bulut uyanınca iş yapıyorum. Ona çizgi film falan açıp. Neyse, bakın şu aşağıda ileride bir park var. Gözüküyor şurada işte. Orada bir park var. Bugün Bulut'u oraya indirmeye düşünüyorum. Aslında sitede de vardı. O park çok güzel bir park. Oradan da belki pazara giderim bugün. Bugün buranın pazarı var. Perşembe pazarı. Bilmiyorum işte. Neyse, ben bir kahvemi içeyim. Tekrar görüşürüz.
Saat üç oldu ve ben koltukların üzerine zar zor süpürdüm. Bulut'cum sağ olsun asla izin vermiyor. Ben çalıştırıyorum makineyi, süpürüyorum. Bir bakıyorum arkamdan gelmiş durdurmuş makineyi. İstiyor ki ben onunla oyun oynayayım. Aslında bayağı da bir önce oynadım. Hani ki, e, ki hevesini alsın da beni rahat bıraksın diye ama yok yani. E, evde canı sıkıldı. E, saat üç buçukta da adayı tekrar şeye götüreceğiz. Kursa götüreceğiz. Bu e, telafi dersi yapıyor öğretmen e, adaya birebir. İkinci dönem başları için İngilizceden. E, dün gitmiştik aslında, e, Ada iki saat falan kursta kalmıştı. Bugün bir daha gideceğiz. E, giderken Bulutçuğumla birlikte ben de geleceğim. Aslında kayınpederim götürecek adayı ama biz de gidelim. Birazcık böyle dedim havası değişsin Bulut'un. Tamam anneciğim. Hem de şu koltuklarıma bir koltuk örtüsü bakmak istiyorum. Ya bu telefonun rengi niye değişiyor sürekli? Anlayamadım onu. Neyse, koltuklarıma bir koltuk örtüsü bakmak istiyorum bulabilirsem. Aslında bir yerde görmüştüm. E, fiyatı da gayet uygundu. Böyle iki tane aynı modelden bulursam bugün bir gittiğimde bakacağım, alacağım. Bakın görüyor musunuz? Sürekli bir yerlere tırmanma peşinde. Sürekli gözümün önünden ayıramıyorum. Yan odada oyun oynarken aklım çıkıyor bir şey yapacak falan diye. <laughs> Tam bir erkek bebeği yani. Hiç yerinde duramıyor. Şu da ne kadar kötü oldu ya. Sanki böyle makineye atmış gibi e, şey bardak altlıydı ya bu, bardak falan koymak için. E, sıcakla temas ettiği için mi, Bulut bunu sürekli yerlere fırlattığı için mi bilmiyorum. Bütün şeyi kavladı yani. Neyse, Adoş gelene kadar şurayı bir daha süpürmeye çalışacağım ben. Adoş'umun İngilizce kursu bitti. Kayınpederim Bulut'la Adayı şeye götürdü, e, parka götürdü. Ben de şimdi direkt şeye gidiyorum. Koltuk örtüsü bakmaya. Zaten bir tane yerde görmüştüm. Gideyim oradan alayım. Sonra dönerim. Çok bunaltıcı bir hava var. Bulut da durmuyor. İyice sıkıldı. O yüzden hemen gideceğiz. Griye bakabilir miyim? Koltuk gri, ayakları siyah. Hmm.
Şunu alsam, şunu alsam. Hangisi?
Böyle renk tonu belli oluyor zaten.
Evet.
İkisinden seçenek yapar.
Dışarıdan geldik arkadaşlarım. Ee, bir yarım saat kadar falan oluyor herhalde. Geldiğim gibi kendimi duşa attım. O kadar sıcak vardı ki. Sıcağa geçtim. Nem insanı mahvediyor. Ee, koltuk örtülerini aldım, gördünüz zaten. Ama açıp bakmadım. Birlikte detaylı biraz sonra bakarız. Gelirken de e, örtücüden çıktıktan sonra bir pastaneye uğradım. Birkaç tane tatlı aldım. Çok canım çekti. Hemen yanına da bir kahve yaptım. Şimdi onu içiyorum. Çocuklar da balkonda oyun oynuyorlar. Bakın onlara da koydum ama ne hale getirdiler ve yemediler. Ee, sehpa alıyor. Koltuğun üzerine koydum. Üçlü zigon sehpam vardı. İki tanesi kırılmıştı. Bir tanesi sağlamdı. O bir tane dün Bulut kırdı. Şu an sehpam yok. O yüzden böyle tepsiyle koltuğun üzerine koydum. Neyse ben kahvemi içeyim, tatlımı yiyeyim. Tekrar görüşürüz. Çocuklardan <laughs> fırsat bulup açtım örtüyü. Bir tanesini açmadım. Sadece bunu açtım. Bakın şöyle. Çok güzelmiş biliyor musunuz dokusu falan. Ee, şöyle size gösterdikten sonra da makineye atacağım şuraları. Bakın böyle püsküllü. Şöyle hatta göstereyim. Böyle baklava desen gibi. Buraları da düz çizgili. Ebat olarak da bayağı büyük. Ben tek katını açtım ama bakın böyle kocaman bir örtü. Bugün yıkayayım. Zaten otuz derecede hemen kısa programda yıkarım. Şöyle. Ondan sonra yarın sererim. Görürüz birlikte nasıl durduğunu da ama güzel durur. Ben bunu çok beğendim yani. Kalite olarak falan bayağı güzel. Şöyle göstereyim tekrar. Bu da aynı renk. Böyle. Güzel güzel. Beğendim ben. Evet, yeniden <laughs> geldim. Hemen telefonu e, şeye pencerenin önüne sabitledim. Tripodum kırıldı çünkü. Neyse bir şey anlatacağım size ya. Bugün çok canım sıkıldı. E, adayı kurstan aldıktan sonra e, çocukları aldım. Burada şey var, meydan var. Böyle güvercinler falan var. Kocaman bir alan. Hani araba falan geçmiyor. Orada böyle herkes oturuyor, çayını içiyor, kahvesini de içiyor. Oturma yerleri falan var. Ben dedim çocukları oraya götüreyim her zamanki gibi. Orada dedim bir enerjilerini aslında koştursunlar falan. Hatta kuşlara yem falan alıyoruz. Orada kuşları besliyoruz falan. Neyse bu sefer e, şey kuşlara yem almadık ama bir adam böyle e, bayağı kocaman bir poşet e, kuş yemi getirmişti. İşte e, kuşlara atıyorlardı çocuklarla birlikte. Orada küçük çocuklar da e, kuşları e, kuş yemlerinin üzerine basıyordu. Küçük yani bulut kadar küçük küçük bebekler. Neyse bir tane adam orada oturuyordu. Kalktı bir an böyle, ben de uzaktan izliyorum.
E, bağırmaya başladı. İşte yemlere basıyor bilmem ne falan filan, böyle kadınlar azarlıyor. Orada e, çocuğun babasının, çocuklardan birinin babası adama kızı, sana ne lan sen ne karışıyorsun falan filan. Ondan sonra orada jandarmalar geçiyordu orada, polisler falan. Adama kızla geçtiler, oturdu adam işte. O çocuklara bağıran. Adamın elinde böyle büyük bir e, kapıyı meyve suyu şişesi. Ben anladım orada zaten e, içki var içerisinde, yani içki içiyor. Böyle sürekli etrafını gözetliyor. Sürekli bakınıyor bakınıyor falan böyle. Ben tabii bir yandan Bulut'un peşine koşuyorum. Efendim? Neyse çocuklara baktım geldim. E, adamın tavırları böyle beni biraz rahatsız etti ama e, Ada bir tarafta yemek yiyordu. E, ben de meydana Bulut'un peşinden koşturuyordum yola falan atlamasın diye. E, sonra işte böyle lise, üniversite öğrencileri falan oradan gelip geçiyor. Adam eline telefonu aldı. Kamerayı açtı. Orada kadınları, kızları, çocukları çekmeye başladı. Yani bunun sapık yani bildiğin ve sarhoş. O kadar rahatsız oldum ki böyle adam adamın arkasından böyle çocuklarla birlikte dolandım, bir baktım hani ya ben mi yanlış görüyorum acaba hani dedim, günahını da almayayım. Baktım gerçekten de kamera açık ve orada milleti çekiyordu. Orada polislere aslında söyleyecektim ama yanında çocuklar vardı. Hem çok şey yapmak istemedim. Bulut çünkü durmuyordu. Bir tarafta da ka- kaçıp duruyordu. Eee... Ya bilmiyorum, çok rahatsız oldum. Yani çünkü ben de o taraflardan geçtim. Acaba beni de çekti mi? Çocukları da çekti mi falan diye çok böyle aşırı derecede rahatsız oldum. Hemen çocukları oradan aldım gittim ama böyle çok kafama takıldı. Çok midem bulandı ya adamdan, çok iğrendim yani böyle. Bilmiyorum ya. Uf, çok canım sıkıldı. Hatta orada kadınlar e, adama kızacaklardı. Ben dedim gitmeyin boş verin dedim. Hani adam içki içiyor. Şişenin içine içki koymuş dedim. Onlar da anlamıştı. Öyle deyince çocuklarını falan alıp oradan uzaklaştılar. Onlara da sataşmasın diye ama sonradan gördüm ki işte şey ne diyecektim, adam orada milletin videosunu çekiyor. Yani adayla ada yemek yiyordu zaten orada, hamburger almıştım çocuklara. Adayı nasıl aldım, yemekleri kaldırdım oradan, hadi dedim gidelim falan. Meydanda falan başka tarafta dolaştık yani, orada bir yerde oturttum onlara, yemeklerini yedirdim. Ama çok canım sıkıldı ya, çok sinirim bozuldu yani, bu sapıklar her yerde gerçekten. Üf, insan çocuğunu hiç mi bir yere çıkarmayacak? Ben bilmiyorum ya. Gerçekten midem bulandı böyle insanlardan. Sonradan kendime de kızdım. Keşke dedim orada bir polise söyleseydim yani. Hani ama işte Bulut durmuyordu. Bir yerlere koşuşturuyordu. Allah korusun hem adayı tutacağım hem Bulut'u tutacağım hem elimizde poşetler var falan. Bir şey de yapamadım ama çok sinirim bozuldu yani, anlatamam size. Neyse arkadaşlar, ben videomu kapatıyorum çünkü çocuklar ya gerçekten bugün var ya beni böyle perişan ettiler. Parka götürecektim. Parka bile götürmedim. Gerçi dışarı çıktık ama neyse ben videomu burada sonlandırıyorum. Arkadan Ada anne anne diye bağırıp duruyor. Hoşçakalın.